Sevgili dostlar, kuraklık dünyanın birçok yerinde bitkisel üretimi kısıtlayan en önemli çevresel stres faktörlerinden biridir. Bu videoda kuraklığın hububatlar üzerinde yarattığı etkilerden bahsedeceğiz. Yıl içerisindeki yetersiz ve düzensiz yağış ile yüksek sıcaklık kuraklığa neden olan temel unsurlardır. Bu kış mevsim normalleri üzerinde hava sıcaklıkları yaşadık. Yine uzun süredir yağışa hasretiz birçok bölgede. Kuraklığın tanımını bizzat yaşıyoruz kısacası. Peki, sonbaharda ekilen ve kışı kar altında geçirmeye alışık kışlık hububatlarımız nasıl etkileniyor bu kuraklıktan? Kısaca değinelim. Kuraklık aslında dünya tarım alanlarının %26'lık gibi büyük bir bölümünde görülen bir stres faktörüdür. Meteorolojik bir olgu olan kuraklığı ziraatçı gözüyle tanımlayacak olursak, toprağın sahip olduğu suyun bitkilerin gelişiminde yetersiz kalmasına ve gelişmelerinde gözle görülür bir azalmaya neden olacak kadar uzun süren yağışsız dönemdir diyebiliriz. Çiftçilere göre ise kuraklık topraktaki nemin solma noktasında bulunmasıdır. Kuraklığın hububatlarda mekanik, metabolik, oksidatif etki olmak üzere 3 temel etkisi bulunur. Bunların ayrıntıları çok teknik terim içerdiği için detaylara girmeden genel olarak şöyle izah etmeye çalışayım bunu. Mekanik etkiler deyince kuraklığa maruz kalan bitki hücrelerinde su kaybı yaşanır. Bu kayıplar hücre duvarını bozar, hücre faaliyetlerinde aksamalara neden olur, hücre metabolizması kalıcı olarak bozulabilir. Metabolik etkilerde ise su hücre içeriğinin büyük kısmını oluşturur. Taşıyıcıdır. Hücresel reaksiyonlar ve işlemler için çözücü rolü oynar. Bu fonksiyonel özellikleri nedeniyle su kaybı hücrenin normal işleyişini aksatır. DNA ve RNA gibi nükleik asitlerin de bozulmasına neden olur. Oksidatif etkiye gelecek olursak, bitkiler suyun azaldığını fark edip stoma dedikleri deliklerini kapatırlar. Stomalar yapraklarda bulunur. Bu da fotosentezle fiksasyon için gerekli olan karbondioksit alımını kısıtlar. Dolayısıyla fotosentez yavaşlar, azalır. Kısaca söyleyecek olursak, kuraklıkta topraktaki suyu daha kuvvetli emmeye çalıştığı için kök sisteminin gelişimine öncelik verilir.
Kökün gövdeye oranı artar, fotosentez yavaşlar, bitki gelişimi yavaşlar, böylece verim düşer. Kuraklık stresine tepki olarak bazı bitkilerde yaprakların üzerinin sık tüylerle kaplandığı görülebilir. Bu tüyler alttaki hücrelerin sıcaklığını 1-2 derece düşürerek transpirasyon hızını azaltır, terleme hızını azaltırlar. Ayrıca yaprak üzerinde mumsu bir tabaka oluşur. Bu mumsu tabakada güneş ışınlarını geri yansıtır ve sıcaklığın etkisini azaltmaya çalışır. Bunlar bitkinin kendi başına almaya çalıştığı önlemlerdir. Kuraklık zararı sadece su kaybından da olmaz sevgili dostlar. Protein kaybından da olur. Kuraklık stresi bitkinin protein metabolizmasında bu bozukluk oluşturur. Böylece bitki protein kaybı yaşar. Bu kayıplar da DNA, RNA gibi nükleik asit sentezlerini azalttığı gibi karbondioksit fiksasyonunda anahtar bir enzim olan ribuloz bifosfat karboksilaz enziminin de parçalanmasına neden olurlar. Karbondioksit fiksasyonu da böylece azalmış olur, sınırlanmış olur. Yapılan çalışmalar erken gelişme dönemlerindeki kuraklığın verim üzerindeki olumsuz etkisinin geç kuraklığa göre daha fazla olduğunu göstermektedir. Erken kuraklık birim alandaki tane sayısını azaltır, geç kuraklık ise tane ağırlığını sınırlar. Kış aylarında ve ilkbaharda yaşanan uzun kuraklıklar zamanında ve uygun bir çıkış gerçekleşse bile kardeşlenme, sapa kalkma ve başaklanma dönemini de içine alırsa şayet, kardeş sayısında azalma, bitki boyunda kısalma, başakçık ve çiçek sayısında da azalma oluşturur. Geniş adaptasyonu ve insan beslenmesindeki yeri nedeniyle dünyanın en önemli besinlerinden birisi olan buğdayın kuraklığa bağlı olarak az önce izah etmeye çalıştığımız nedenlerle veriminin azalması kritik ve zor günler yaşayan ülkemizde tarımsal üretimin sürdürülebilirliği ve ülkemiz besin güvencesini tehdit etmektedir. Çok derin yaralar açmadan bu kurak dönemin bir an önce sona ermesi ve özlediğimiz yağışlara kavuşmamız dileğiyle hoşça kalın.